Merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün sıkıntılı bir şey yapıyoruz. Bayağıdır yapmadığım bir video. Sıkıntılı bir video. Yüzüm zaten bak görüyorsunuz. Bak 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 yüz görüyor musun birader? Terledim bu videoyu yaparken. Çünkü bugün gece üçte kimi arayacağım biliyor musun? Hugi Mugi. Yok lan. Hagi Magi ne lan? Hacı Macı. Bacı macı neyse birader. Hugi Mugi miydi? Hugi Wugi miydi? Yorumlara yazın, kalp atacağım. Hangisi size işte. O elemanın Deep Web'ten numarasını buldum. Ve ilk önce ona WhatsApp'tan yazacağım. Çünkü o değilse eğer başıma sıkıntılar açabilir. Yani polis molis gelebilir evime. Rahatsız etmeyelim kimseyi durduk yere. İlk önce yazı yazacağım ona. Sen misin değil misin? Çünkü fotoğrafını fotoğrafını görmüyorum şu an. Eğer bize eklerse fotoğrafı alırız. Yani kim olduğunu anlarız. Bu tarz videoların devamı için bakın bugün Huggy Wuggy'yi görüntülü arayacağım. Devamı için like'a abanın. Sizden tek isteğim bir like arkadaşlar. Aban, devamı gelsin. Ha bir de bugün arkadaşlar Chucky'yi de çağıracağım. Dedim ki size güzel bir like atarsanız diğer videoda Chucky olacak dedim. Ve Chucky de benimle beraber Huggy Wuggy ile konuşacak. Belki ondan kısa bir rap parçası da alırız. Hani böyle bir şeyler de yapar. Ne yapacağını bilmiyorum ama yani seviyoruz moruk. Biraz kilo almış bu arada. Siz görmeyeli. Bayağıdır görmediniz onu. Göbek yapmış moruk böyle. Harbiden böyle balkonlu ev gibi olmuş. Onu da görmüş olacaksınız. Bayağıdır Chucky'yi de görmemiştiniz. İstiyordunuz. Daha çok Chucky'li, Sülolu, çığlıklı videolar için like'a abanın. Bak like atmıyorsun, kırıyorsun beni. Bak bu video en az on beş bin like olsun. Tamam, anlaştık. Chucky hoş geldin. Ne yapıyorsun lan?
Hoş bulduk lan. Ya iyidir lan. Geziyoruz hoş.
Vallahi lan özlemişiz lan seni.
Eyvallah canım.
Harbiden bir boka yaramıyorsun ama özledik seni.
Ayıp ediyor.
Göbek yapmışsın.
Vallahi yedik yedik oturduk.
Bir görünmüyor, bir kalksana be ya, bir göbeğini görsünler. Kalk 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 kalk, dur lan, kalkamıyor.
Al bak. Lan dur lan. Dur.
Kalk.
He.
Heh. Ulan şu göbeğe baksana birader.
Baksana göbe.
Vurdun mu osurmaz mı? Bak. Bak.
Vur bakayım.
Hop.
Hop.
Haydi gel otur hadi. Otur, oturma ha. Huggy Mugi biliyor musun sen burada?
Kim lan o? Bucu bucu.
He. Huggy Mugi ile konuşacağız birader.
Kim oğlum o?
Dur ben bir WhatsApp şeyini bir açayım. Bu arada siz arkadaşlar buradan göreceksiniz.
Aç bakayım.
Yani şurada WhatsApp'ı göreceksiniz.
Biz nereden göreceğiz lan?
Evet, heyecanlandım birader. Evet, ekran kaydı açıldı. Siz buradan göreceksiniz arkadaşlar. Huggy Mugi diye kaydetmişim.
Kim oğlum o?
Ya Chucky ne düşünüyorsun? Çakar mısın sen bu elemana?
Tokat manyağı yaparım.
Değil mi? Sen kimlere çaktın be birader?
Kim lan o?
Bir selamünaleyküm diyelim.
Hadi.
Selam. Yazdım. üç on üç ya saat. Gece üçte. Ulan iyi geldin lan gece üçte.
Biz oğlum gece adamlarız.
Evet yazdık. Oh. Mesajı sanki ulaştırdık ona. Bu arada mesajı Deep Web'ten aldık.
Hı.
Deep Web'ten aldığımız için arkadaşlar yani mesajdaki bu kişi kim olduğunu bilmiyoruz yani.
Evet.
Şu an belki sıkıntılı bir şey yapmış olabiliriz.
Oğlum kim yazıyoruz lan?
Suç olabilir yani. Çünkü tanımadığımız birisinin numarasına yazıyoruz.
Alo. La. Oğlum çok mu şey yaptım?
Görüntüler arasana şunu.
La yazmayalım. Cevap verir misin yazayım dur.
Çok kibarsın.
Kim olduğunu bilmiyoruz. Bu da lanetliymiş ha senin gibi. Sen lanetli oyuncaksın ya. Bu da lanetli bir eleman birader.
Benden lanetlisi yok.
Bu niye yazmıyor lan? Lan? Lan yazdım artık yeter. Alo. Tırre. Heh, çevirmiş oldu.
Ha çevrim içi.
Yazıyor. Kimsin yazdı?
Kim lan?
Kimim lan ben? Ne yazayım?
Berke.
Ee, Chucky Çakar.
Lan beni niye veriyor?
<laughs> Senin adını vereyim de lan bana bir şey olmasın. Yapacak bir şey yok birader. Geldim buraya. Senin adını vereceğiz. Yazıyor şu an. Sen... Bunun ismi nasıl yazılıyordu lan? Sen... Chucky mi? Ulan baksa emoji attı.
Tanıyor mu lan beni?
He bak he Çakar Chucky yazayım dur.
Yaz yaz.
He.
Yaz.
Gerçekten mi yazdı? Çakar Chucky.
Alemde ismimiz var yaz.
Senden daha lanetli olan.
Tabii.
Hugi Mugi. Böyle yazılıyor değil mi ismi Chucky? Hugi Mugi misin?
Bu tokat manyağı yaparım ben. Yaz yaz.
Dur yazdım. Oğlum bu Türkçeyi nasıl öğrendi bu?
Ne bileyim oğlum ben.
Numaramı kimden aldın Chucky? Ben Berke yazayım ya. Şaka.
Yaz yaz oğlum, kendi adını yaz lan.
Ben Berke Kalfa. Numaranı düp vüp'den aldım. Numaranı düp vüp'ten aldım yazdım.
Öyle mi yazılıyor lan?
Bakalım ne diyecek. Düp web. Düp web böyle mi yazıyordu lan? Dep web de mi yazıyor? Yanlış yazdık bence bak.
Bakayım mı?
Ne bileyim oğlum ben kafayı sıyırdım artık ya.
Sözlükten bakayım mı?
Bu yazana kadar. Dübük kim? Lan dur nasıl yazılıyordu ya?
Tamam bakayım.
Bir baksana şu. Bir, şuradan bir sözlükten baksana. Deep web nasıl ya?
Dur bakayım, telefondan bakayım.
Bak bakayım telefonda. Tamam gel bakayım nasılmış.
İki ile. Depp Depp.
Ha iki tane M var. Tamam. Dep. Böyle değil mi? Dep.
Ha ha aynen aynen. Yok Johnny Depp anasını satayım, yaz şunu ya.
Web. Oğlum o kadar mevzu yapıyoruz. Deep web'e giriyoruz. Daha nasıl yazıldığını bilmiyoruz ya.
Puh.
Harbiden benim biraz burada mallığım var. Özür dilerim.
Sen malsın oğlum zaten.
Dur bak şunu yazayım. Benim numarayı bir eklesin bu. Benim numarayı anladım. Fabrikaya gelsene. Oğlum bu fabrikaysa o fabrika bu fabrika.
Oo.
Bu o zaman doğru. Aradığımız hucu mucu bu.
Bu bu bu.
Dur bakayım. Benim numarayı eklesene bir.
Fabrikada mı çalışıyor ben anlamadım.
Bu arada yüzüme krem sürdüm ya böyle bir kullanıyor arkadaşlar.
Ee?
Benim bu yanlar kullandığı için krem sürüyorum he.
Sen balık mısın oğlum?
Sen de sürüyor musun lan krem?
Ben de sürüyorum. Ben de sürüyorum.
Lan bu yüzüne mayonez bile sürsem fayda etmez birader.
Oğlum çok karizmayım lan.
Bu nasıl bir sıfat lan? Sıfatını tüküreyim senin.
Baksana tipe bak lan, karizmayım lan.
Dur oğlum dur, ciddi mevzu var. Ne yapıyorum? Eklesene lan. Oh ekledi bak. Bak bak. Yüzü gördün mü?
O ne lan?
Bu o.
Bu ne oğlum?
Bu o. Ah, o senden daha korkunç lan bu. Ya baksana gel gel.
Oğlum bu Sonic lan.
Birader bu seni tokat manyağı yapar.
Ya bunu var ya üstüne çıkar tekme tokatlarım lan.
Seni var ya kebap şişe oturtturur. Böyle kebap gibi şişirir yer lan bu.
Lan bu ne şiş yapacak? Döner gibi alırım bunu, keser yerim lan.
Lan kebap yapar seni, kebap kebap.
Gelsin lan.
Kebapçı Celal gibi yapar seni.
İstenmeyen tüye bak.
Aga sen milleti indiriyor musun ya? İndiriyor musun?
Ne lan bu, internet sitesi mi?
Sen niye böyle işler yapıyorsun? Birazdan Poppy'yi de sorarım. Sonra görüntülü arayalım bu elemanı.
Ara ara.
Görüntülü arayalım, mevzuyu bitirelim.
Lan ne heyecanlanacağım.
Heyecanlandın değil mi lan? Ha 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 yazıyor lan. Aa.
Ne yazdı?
Aa. Akıllı ol yazıyor lan. Ulan ben akıllı tatta mıyım lan?
Oğlum senin de akıl ne arar?
He, akıl makıl sana kaysın Michael. <laughs> Nasıl akıl makıl sana kaysın?
Oho, güzel laf.
Dur. Akıl makıl sana kaysın Michael. Ulan bak. Nasıl? Şey nasıl bak? Benden de rapçi olur mu?
Senden olur.
Eyvallah eyvallah. Bak. Bir tane bir tane bir free yazsana. Bir tane bir rap yapsana şöyle bir, bir tane çok kısa.
Yapayım mı? Çok kısa.
Hugi ile Mugi ile ilgili.
O.
Hadi bir, iki, üç yap.
O. Yeah.
Dur ben ilk önce dur.
Yeah.
Alttan bir ton vereyim.
Ha.
Beatbox yapalım.
Fabrikada hagi magi ona çakar çaki çaki. Oh yeah yeah.
Tamam yeter bu kadar. Ulan bu da gülüyor lan. Hugi bugi hugi bugi bugi hugi bugi. Ee, Poppy'ye ne oldu?
Lan bunun ismi ne oğlum? Hagi magi mi cucu bucu mu ne bu?
Poppy'ye ne oldu? O insan mı yazayım? İnsan mı? O insan mı yazdım?
Ne o?
Üflesene be. Üfle.
Üfleyeyim. Ya yapacağın espriyi.
<laughs> Çakal. Senden daha fazla insan diyor lan. Chucky'den de insan mı? Oğlum sen oyuncaksın, seni yazmayalım.
Beni karıştırma oğlum.
Ya birader, seni görüntülü araya bilir miyim?
Ara bakayım şunu. Şunu bir görüntülü ara be.
Oğlum Poppy oyuncak bebek, Poppy insansa biz o Poppy'yi kurtarmamız lazım.
Lan ara şunu be.
O Poppy'yi oradan kurtarmamız lazım. Seni sonun Poppy'den beter yapıyor lan. Beni de mi oyuncak yapacak?
Ya oğlum.
Ulan benden ne olur? Bir ben oyuncak olsam ne olur? Barbie olur muyum? Yok olmam.
Peluş ayı olur senden lan.
Ne olur benden? Ayı mayı mı olur lan bizden? Peluş ayı olabilir değil mi?
Peluş ayı, peluş ayı. Oğlum bu Poppy Popo Mopo kim lan bu?
Birader ya bizden peluş ayı olurmuş birader. İbreti alem olacak.
Haydi.
Oğlum ne yapacak bana bu? Dur ben bir kere daha diyeyim bunu. Fece Time arıyorum seni. Arıyorum seni. Aç. Oğlum. Adamsan aç.
Oğlum bizi bizi gösterme ama.
Lan ya. Biraz sinirli yazayım ki.
FaceTime'dan bizi engelle.
Benim bir sinirim anlasın.
Biz görünmeyelim.
Bizi bir adamsan ara.
Ara ama biz görünmeyelim.
Arıyorum lan.
Ara.
Tamam mı? Bir şey olursa beraber, beraber gideriz ha. Ben tek mevzu fabrikaya gitmem he.
Tamam tamam tamam. Tabii tabii tabii.
Fabrikada sonra bizi fabrikasyon ayarlarımıza geri götürürler. Ya sana güvenmiyorum birader.
Ben varsam mevzu sıkıntı yok.
Sana güvenmiyorum, ben arıyorum.
Niye bana yorum?
Hangimize daha çok güvenirsiniz?
Bana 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 yorumlar yaz.
Yani mevzu olsa hangimizi çağırırsınız?
Bana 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 bana.
Chucky'm beni mi?
Beni. Bu ne lan?
Chucky görüyor musun? Bu ne oğlum? Sesi duyuyor musun?
Oğlum bu ki?
Ne oluyor lan? Statik veriyor. Slow mu lan yoksa bu?
Görünmüyor değil mi lan bu?
Oğlum lan Huggy. Ne yapıyorsun lan?
Oğlum bu kafayı sıyırmış.
Ne oluyor lan? Seslere gel birader.
Lan!
Ben korktum lan. Vallahi sen mi satacaksın ha?
Ben ne yapıyorum oğlum?
Ya nasıl? iki metre lan bu.
Ne yapıyor lan? Yumruk mu atıyor? Karate mi yapıyor?
Gülüyor mu lan? Gülüyor mu ağlıyor mu?
Anlamadım.
Aga ne yapıyor bu baksana.
Sıçıyor mu yoksa anlayamadım.
Ne oluyor lan?
Net sıçıyor, ben sana söyleyeyim belki. Oh!
Oh!
Ah, ah, kapat lan. Sen gördün mü birader?
Keşke görmeseydin.
Sen de şaka yapıyorsun. Kaçalım birader, kaçalım.
Benim ocakta yemeğim vardı ya.
Sen kaç.
Ben gidiyorum belki benim ocakta.
Sen kaç. Arabayı ayarla, el arabasını ayarla, ben geliyorum.
Ne arabası oğlum, arabamız mı var?
Tamam mı?
Benim ocakta yemek vardı, ben gidiyorum.
Sen git hemen orada bekle beni.
Tiffany bekliyor öyle.
Sopa mopa var mı sende?
Ha tamam, sopa var, oklava var. Sen al onunla git.
Sopa mopa varsa al onu da mevzuya gideceğiz seninle şimdi.
Tamam, benim ocakta yemeğim var.
Yoksa bu bizi indirir. Tekte indirir bizi bu.
Hadi ben kaçtım.
Ya birader başımıza hugi mugi aldık ya. O Poppy oyuncağını bulmamız lazım arkadaşlar. Bu videonun devamı için like'a abanın. Poppy oyuncağını almak için bu sefer çığlık, Chucky ve güzel bir like gelirse, gerçekten güzel bir like gelirse Sülo'yu da alacağım lan. Gençler kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.